Sen hareme dönebilirsin.
Burası neresi?
Yürü.
Adın ne acemi olanı?
İskender.
Niye burada olduğunu biliyor musun İskender?
Ben suç işledim. Büyük suç. Cezam ölüm. Öyle dediler. Ama bilmeden yaptım.
Karşında bir padişah olduğunu biliyordun acemi. Ve beni kullarımın önünde küçük düşürdün. Silahtara!
Ben de kadırga istiyorum, ben de yapacağım.
Evvela kağıttan yapalım Mustafa. Büyüyünce ahşaptan nasıl yapılır öğretirim.
Padişah olunca benim de kadırgalarım olacakmış. Böyle bir sürü.
Hünkârım, şehzadem, istişare etmemiz icap eden bir husus var.
Eliniz?
Mühim değil. İskender'in hakkından gelirken oldu.
İskender.
Şu ocaktan getirttiğim acemi olan.
Dinle! Dünya ikiye ayrılır. Efendiler ve kullar. Biz hepimiz padişah efendimizin kuluyuz. Bu değişmez bir hakikattir. Bir an bile bunu unutursanız kelleniz gider. Hadi ya Allah!
Sinek gibi ısıracağım seni Davut. Şişireceğim her yerini. İskender senin yüzünden öldü.
Kalk yerden kalk. İskender için de kimseyi suçlama. O kendi hatasının bedelini ödedi. Hadi al kılıcı eline.
Allah! İskender, sen niye ölmedin?
Ayağa kalk. Talim yapacağız.
Nasıl? Siz canımı almayacak mısınız?
Talimde var gücünü pazuna vermezsen acımam, alırım canını.
Siz padişahsınız. Yasak. Hem ben hiç kullanmadım kesen kılıç. Daha yeniçeri olmadım.
Al şu kılıcı. Emrediyorum.
Var gücünle saldır İskender. Saldır ki kudretimi bileyim. Saldır ki hududumu, zaaflarımı bileyim.